Rakçı abim hiç DM'den yürüdün mü herhangi birine? Ver Rakçı abime ver mikrofonu. Yürüdün mü DM'den?
DM'den bir kere yürüdüm, rezil oldum. Ya bir daha da yürümem.
Çok rezil olmadın, bizim haberimiz yok.
Ya güzel bir şey değil DM yani. Bence. Canlı bu işler daha iyi böyle barda, gece hayatında, sokakta, ne bileyim <laughs> parkta daha iyi yani. <laughs> Yani o Instagram'da öyle DM'den yürü falan ya olmaz yani.
Sen parkta insanlara mı yürüyorsun?
<laughs> Yoksa yani öyle değil yani. Şimdi bir şey olacak yani. Konuşacaksın, öyle değil.
Parkta nasıl yürüyorsun abi? Parkta nasıl yürür insan insana ya?
Hayır, onu demek istemedim. Yani Instagram'dan daha iyidir parkta yürümek.
Ha, Instagram'dan yürüyeceğim ben parkta yürürüm diyorsun.
Ha tabii canım.
Sen Murat Göğebakan'ı da buradan Allah rahmet eylesin. Sen hiç yürüyor musun DM'den?
Yani DM'den parkta yürüyüşe çıkarken.
Park. Sen ses tonunu kullanman gerekiyor bence. DM'den daha ziyade ses kaydı atıyordur sen, değil mi?
Evet.
Sen Mevlüt, Mevlüt'e verelim. Burada aramızdaki net en masum insan burada. Şunun tipine herkes bir baksın.
Doğru da.
Dön seni görsünler. Sen kimseye DM'den yürümüş olamazsın Mevlüt'üm.
Yürümedim abi, doğru söylüyorsun.
Yürümedin değil mi? Peki herhangi birine like konusunda nasılsın?
Doğrudur.
Yani yürüme, mesela like da bence yürümenin bir çeşidi. Like konusunda nasılsın?
Yani denk geldikçe ilk like'ları atmaya çalışıyorum.
Hı? İlk like mı atmaya çalışıyorsun? Ne gibi?
Yani günümün çoğu Instagram'da geçiyor zaten.
Tamam Mevlüt'üm, utanma.
Ya utanma değil. Sıcak ya.
Kime ilk like attın mesela?
Hayal ablaya atıyorum bazen.
Kalp.
Vallahi mı? Nasıl oldu?
Instagram'da geziyorum. En son bir video paylaşmıştı.
Eğilerek poz verdiğine mi?
Yok, eğilerek
Haydi gerçekten kafama
Neye bir dakika ilk
hatırlamıyorum.
şunları böyle arkadan arkadan atacağım.
like? Dur bir dakika, ilk like atmış, hangisini attın ya? Hangi fotoğraf?
En son bir video paylaşmıştı. Ona atmıştı.
Ona mı?
Sonra kaldırdı.
Peki 1 milyon takipçisi var bu kızın. İlk like'ı sen olduğunu nasıl anlıyorsun?
Abi yenileyince tabii 100.000 falan oluyor da.
Yenilemeden önce ilk sendin.
Bir gözüküyor.
İlk kalbi kendini gördü.
Evet.
O zaman DM'den yürümeler izleyelim. Hadi bakalım. Evet, 77-95. Anlamadım. Dedemin kart şifresi. Unutmayayım diye sana yazdım. Ama konuşabiliriz de. <laughs> Çok başarısız bir şey değil mi? DM, ha? Ne diyorsunuz? Yani şaka desen şaka değil.
Sana yürüyorlar mı Doğu DM'den? Sen Instagram'ın var mı?
Aa ne oluyor ya?
<laughs> Şaka.
Instagram'ım var mı falan.
Ne demek bu ya?
Hayır, şaka yapıyorum. Sadece merak ettim yürüyorlar mı diye.
Hayır ben Instagram'ım var mı? Adres klasörüne bakarsan görürsün var mı yok mu? Sana 2 yıldır ne yürüyorum biliyor musun?
Ne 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 ne.
Sana 2 yıldır ne yürüyorum biliyor musun hayal? Bazı fotoğraflarınız çok güzel. Neden birkaç beğeni gelmiş anlam veremedim. Hatta bazılarına hiç beğeni gelmemiş. SG. Ya SG ne demek Rakçı abim? Rakçı abim mikrofon.
So good'muş.
Bakalım. So good.
So good.
SG ne demek? Kız cevap vermiş SG diye.
Çıkaramadım.
Çıkaramadın. Senin bir arkadaşın değil o zaman.
Değil, kesinlikle.
Tamam, bakalım o zaman. O kelimenin açık halini yazmaya cesaretiniz de olsun. Madem kısaltılmış halini yazabiliyorsunuz. So good.
Ha, Sogut çok güzel diye.
Cesaret bazen yan çizmektir. Hala yürüyor. Cesaret bazen yan çizmektir diye. Hala bir çabası var biliyor musun kadın?
Ya bir tane şey vardı, bu ses kaydı atıp yürüyen.
Ne yapmış?
Allah Allah.
Biliyorsunuzdur onu. Ya ben mi acaba sosyal medyaya çok takılıyorum? Vardı ya ses kaydı atıp yürüyen bir abi vardı. Ha?
Ya bunların şeyleri var. Twitter'da DM'den yürüme şeyleri var. Ses kayıtları da falan atıyorlar. Twitter'dan görmüştüm ben de.
Ne o ses kaydı ne atmış?
Bir şeyler demiş işte Doğucum, yani şimdi bunu hatırlamaya yani bak önümüzde çok daha komikleri var.
O zaman sana bir soru. Bir konu açıp Twitter'dan biri yürüyordu demek için mi açtın konuyu?
O zaman hazır konu bana gelmiş, ben de yürüyorum.
Yürüyor musun?
Yürüyorlar, yürüyorum.
Sana, yok o kadar önemli değil o.
Yürüşüyoruz.
Şuna geçelim. <laughs> Yürüyor musun lan hakikaten?
Tabii yürüyorum ya. Burada
Reynmen olarak mı yürüyor?
Oha düşünsene mesela böyle yani alelade birisin.
yürümüyorum.
Böyle bir anda <laughs> bir anda böyle mavi tik şey olursun.
Reynmen yürüyor.
Ne olmuş olabilir falan diye.
Alelade
Ya işte çok öyle
Hacklendi herhalde.
ya tanıdığın insanlara mı yürüyorsun yoksa random mı?
random tanıdığım insanlara.
Ciddi misin?
Evet abi, bunda ne var Allah aşkına siz?
Hayır, en garip aldığın cevap neydi
Hayır.
Ne demek ne var ya
merak ediyorum mesela. En garip.
Genç bekar bir insanım diyor işte yani.
ifşa?
Hani böyle oha diyen oldu mu?
Ha?
Hayır, hayır yani garip bir cevap yok. Bundan daha normal bir şey olabilir mi? Bu
Peki
Olamaz tabii bu
bizim
yürüme derken bir dakika amaca yani bu
çağda da.
amaç ne yani burada?
yürümelerin yüzde kaçı nihai hedefe, yani mesela amaç kahve iç.
Nihai hedef nedir? Senin
Nedir?
Mesela
nihai hedeften anladığın
Nedir yani?
nihai hedef ne biliyor musun? Buluşmak.
Kahve içmek.
Kahve içmek de olabilir veya bir şekilde fiziksel olarak.
sıkıcı falan.
Ha?
Yok bir şey.
Bunları yapıyor musun yoksa sadece zevkine mi yürüyorsun?
Belli olmuyor ya. Bazen tanımak istiyorsun gerçekten. Yürümek dediğin şey böyle bir şey de demek olabilir diye düşünüyorum ben. Tanımak istediğin insana da yürürsün.
Tamam.
Ben bir kez çok komik yürüdüm birine.
Tamam demek ki.
Bunu söyleyeyim mi?
Vallahi mı kime?
Çok alakasız. Evan Peters diye bir adam <laughs> var, biliyor musunuz?
Bilmiyorum lan, bakacağım.
American Horror Story diye bir dizi var. Bilen vardır kesin.
Evan Peters.
Ya Amerikan Korku biliyorsunuzdur.
Evet, biliyorlarmış.
Evet, orada işte Evan Peters diye bir oyuncu var, başrol oyuncusu. Ben ona yani küçüklüğümden beri inanılmaz hastayım. Sen Evan Peters'a bakıyorsun anladığım kadarıyla.
Evan Peters ha.
Instagram'ını kapattı.
Turuncu bir tip ya.
Ben yürüdükten sonra olmadı ama.
Şu.
Evet ya, böyle şey gibi bakma. Onu oynarken görmen lazım.
Bunun neyine yürüyorsun ya?
Çok yetenekli biri.
Şuna bak.
Evet, çok yetenekli biri. Ve ben bir anda şey dedim. Böyle düşündüm ya dedim, bu Emma Roberts'la da ayrılmış, <laughs> kendi kendime düşünüyorum. Ondan sonra hayır işte şöyle bir şey yaptım.
Sana cevap verdim peki?
Ben böyle gece bir anda böyle oldum. I love you so much, yeah, you're so talented falan böyle şeyler yazıp ondan sonra bir anda çok utandım yaptığım şeyden sabah uyanıp hayatımda yani DM'den belki de tek gerçek anlamda yürüdüğüm insan bu.
Niye? Bunlar size niye bu kadar ayıp gibi geliyor peki?
Bana garip geliyor. Bana garip geliyor.
Yolda görmüşsün de yazmışsın gibi düşünebilirsin aslında. Yani bence bunları çok mesele ediyoruz biz ya.
Nasıl yolda? Hayır. Onu da yapamam ki.
Bence gerçekten yani bu kadar
Veya belki de sen çok rahat olabilir misin?
Ya da yapısal bir şey.
üzerine konuşabileceğimiz şeyler değil diyorum şimdi, değil mi?
Yapısal bir şey.
Hani o yarın...
Öyle bir şey yani herkes <laughs> yürümenin çok da Masum bir şey olmadığını düşünürken sen çok gayet herkese yürürüm gibi bir modda.
Herkese yürümem canım, öyle bir şeyden bahsetmiyorum ama hani yürümek bence kelimesi çok yanlış tonladığı için bize böyle
Aha.
Olabilir.
kötü bir şeymiş gibi geliyor.
Evet, yani tanımak istemek daha herhalde normal, evet.
Yani aslında birine yazmak
Peki yürüyenlere cevap veriyor mu?
bazılarına veriyor.
Ciddi mi? Dur bakayım ben bana yürüme var mı lan?
Doğu bakma falan dermişim ben yazmışım <laughs> seneler önce.
Niye?
Hayal Köseoğlu.
Şimdi bak garipsedim burada olduğumu. Valla bunları, bu konuşmaları dinledikçe.
Sertaç Şanlı yazdı, milli basketçimiz. Keyifler nasıl? Bu sayılmaz abi. Dur bakayım. Oğlum kız yok lan. Ben genelde erkekler yazıyor.
<laughs>